Hocam nereye gidiyoruz?
Hocam çağrı atmışsınız.
Fikret, Levent'le ben Esat Arabacı'nın Hizmet Vakfı açılışına gidiyoruz.
Oo.
Esat Arabacı mı? Bir devlet bakanıyla mı görüşeceğiz yani?
Evet. Fikret'in kurduğu ücretsiz klinikten haberdar olmuşlar ve bağışta bulunmak istiyorlar. Bunun için bizi çağırdılar.
Oo hocam harika bir haber bu.
Senden ricam Levent'in programını ayarlaman Fikret.
Tabii hocam.
Çünkü gördüğün gibi onu da götürüyorum.
Hocam yapmayın, şimdi kameralar falan olur orada. En sevmediğim şey.
Ama yapacağın küçücük bir konuşma kliniğe yapılacak bağışı arttırır. Fikret'i de götürürdüm ama asistanları başıboş bırakmak istemiyorum.
Gidin Levent Bey. Hem döndüğünüzde de elinizde yüklü bir çek olsun. Hocam gitmem lazım. Bol şans size.
Hadi bakalım.
Resmen oldu bittiye getirdiniz hocam.
Hadi. Sayın Bakanım, Levent için gönül rahatlığıyla ülkemizin yetiştirdiği en iyi beyin cerrahıdır diyebilirim.
Beyin cerrahısın demek.
Hı hı.
Ben de hep derim ki önce beyne yatırım yapacaksın. <laughs> Şaka bir yana, işini iyi yapan insanları çok severim.
Esat Bey, yine ne şahaneler döktürüyorsunuz. Hoş geldiniz Haldun Bey.
Hoş bulduk. Babanız her zamanki gibi formunda.
Burcu Hanım, bu vakfımızın bağış yapmayı düşündüğü hastanenin beyin cerrahı Levent Bey oluyor.
Öyle mi? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Memnun oldum.
Siz bağışın detaylarını konuşurken biz de başhekimle laflayalım biraz. Hastanenin diğer faaliyetlerini de öğrenelim. Ha Levent Bey oğlum, o melek yüzüne aldanma. Fena pazarlıkçıdır ha. <laughs>
Hayır işinde neden pazarlık yapalım ki?
Babam benim iş kadınlığıma takılmak için bahane arar zaten. Sanki ben iş kadını olmaya bayılıyorum.
Bayılmıyor musunuz?
Hem de hiç. Bir an önce plazalardan kurtulup kendimi aileme adamak için sabırsızlanıyorum.
Bırakmak için neyi bekliyorsunuz?
Neyi olacak? Beyaz atlı prensimi. Garipsediniz mi? Sizce bir bakanın kızı aşka inanamaz mı?
Yo, garipsemedim.
Güzel. Siz bekar mısınız peki? <laughs> Şakaydı canım. Ne çabuk kızarıyorsunuz. <laughs> Evet, şaka bir yana. Bunlar ücretsiz kliniğinizin faaliyet raporu. Burada da klinikte bulunmayan sağlık gereçlerinin listeleri var. Benim önerim... Uzun zamandır bu kadar gülmemiştim.
Pek çaktırmıyorsunuz ama siz de az komik değilsiniz yani. Çok ciddi insanlara hiç dayanamam.
Babanızdan geçmiştir.
Kesin öyle. Babam klasik devlet adamı portresine hiç uymaz. Esprilidir, komiktir.
Hı hı.
Neyse. Müsaadenizle ben gidip açılış konuşmasını yapayım.
Tabii.
Sonra görüşürüz.
Görüşürüz. Aa, cömert bağışınız için tekrar teşekkür ederiz.
Önemli değil. Öncelikle gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ederim. Toplantımızın sebebi yeni kurulan Hizmet Vakfımız. Şimdi açılış konuşmasını yapmak üzere mikrofonu vakfın onur üyesi Devlet Bakanı Sayın Esat Arabacı'ya bırakıyorum. Buyurun Esat Bey.
Teşekkür ederim Burcu Hanım. Kendisini kızım gibi severim. Değerli konuklar, değerli basın mensupları. Hizmet çok kutsal bir kavramdır. Vatana hizmet, millete hizmet, insanlığa, gelişmeye, gelecek kuşaklara hizmet. Biz her zaman,
Baba! Baba! Baba!
Çekilin. İzin verin, ben doktorum.
Babacığım!
Çekilin.
Baba! Baba kendine gel ne olur! Baba! Baba! Ne olur! Baba! Baba ne olur! Ne olur! Baba! Babacığım!
Burcu bir saniye.
Babacığım! Baba!
Solunum yok.
Ne?
Hemen bir ambulans çağıralım.
Doktor Bey.
Doktor Bey, lütfen bir açıklama yapar mısınız? Doktor Bey bir açıklama yapar mısınız?
Levent Bey.
Ben Haldun. Buraya hemen bir ambulans gönderin.
Doktor Bey bir açıklama yapar mısınız lütfen?
Devlet Bakanı Esat Arabacı basın toplantısı sırasında fenalaştı ve yere yığıldı sayın seyirciler.
Levent Bey, Esat Bey'in durumu nedir? Doktor Bey.
Şu anda beyin cerrahı Doktor Levent Atahanlı ilk müdahalesini yaparak Esat Bey'i hayata döndürmeye çalışıyor.
Babacığım! Baba uyan ne olur!
Açılın! Açılın! Rahatlatın burayı!
Doktor Bey. Nasıl? Son durumu nasıl?
Doktor Bey,
Tamam, solunum başladı.
Ambulansı çağırdım.
Doktor Bey.
Birazdan burada olur.
Doktor Bey, lütfen.
Doktor Bey son durumu nedir? Bir açıklama yapar mısınız?
Son durumu hakkında bilgi verebilir misiniz?
Arkadaşlar, gerekli tetkikleri yapmadan hiçbir şey söylemek mümkün değil. Bize biraz izin verin lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.